Bu patates tarifi sizi fethedecek. Birkaç patatesin kabuğunu soyun, patatesleri ince çubuklar halinde kesin. Bir kasede suyla yıkayın. Süzgeçten geçirin. Kaseye koyun. Bitkisel yağı ısıtın. Büyük bir soğanı soyun. Soğanı ince doğrayın ve tavada kızartın. Büyük bir havucu soyun. Su serpin ve kağıt havluyla kurulayın. Havucu ince çubuklar halinde kesin ve tavaya ekleyin. Dolmalık biberi suyla serpin ve kağıt havluyla kurulayın. Dilime kesin ve tavaya koyun. Sotelenmiş sebzeleri kaseye koyun. Maydanozu suda yıkayın. Biraz kurulayın. Maydanozu doğrayın. Bir yumurta kırın ve çırpıcı ile karıştırın. Süt dökün. Bir ekleyin. Karabiber ve tuz, çırpıcı ile karıştırın. Hamuru sebzelerin üzerine dökün. Kağıdı bitkisel yağ ile yağlayın. Karışımı pişirme kağıdı serili tepsiye dökün. 30 dakika pişirin. 2 diş sarımsağı soyun ve blender'a koyun. Sarımsağı öğütün. Mayonez ekleyin. Bir yumurta sarısı, rendelenmiş parmesan, soğuk su, zeytinyağı, taze sıkılmış limon suyu, şeker, Worcestershire sosu, hardal, tuz, karabiber. Sosu öğütün. Tartın, üzerine rendelenmiş mozzarella serpin. 15 dakika daha pişirin. Bu tarif mükemmel bir şekilde birlikte çalışan malzemeler içerir. Tart özellikle etli tariflerden sıkılanlar tarafından beğenilecektir.